Merhabalar, ben Ramazan Ünal. 1984 doğumluyum. 1997 yılında daha genç yaşlarımda ben de sizler gibi bu mesleğe gönül verdim. Yıllardır kaporta ve boya ustası çalışarak ekmeğimi de bu meslekten kazandım. 2010 yılında Sakarya'mızın Erenler ilçesinde kendi iş yerimi açarak bilgi ve tecrübemi esnafımıza ve halkımıza hizmet için ortaya koydum. Şimdi bilgi ve tecrübemi bir araya getirerek Sakarya Oto Sanatkarları Esnaf Odası Başkanlığı'na adayım. Amacım sanayimizi daha düzenli, daha güçlü ve esnafın kazancını arttıran bir yapıya dönüştürmek. Bu amaçla ilk adım olarak Esnaf Kart projesini hayata geçireceğiz. Bu kart sayesinde esnaflarımızın akaryakıt, yedek parça, market alışverişi ve teknik ekipman alımlarında özel indirimlerden yararlanacak. Ayrıca filo anlaşmalarıyla sanayi esnaflarımızın sigorta, bakım ve onarım alanlarında büyük firmalarla rekabet edebileceği avantajlı sistemler oluşturacağız. Ben Ramazan Ünal. Esnafın içinden geldim. Esnafla birlikte yürüyeceğiz. Çünkü inanıyorum ki birlik olursak biz kazanacağız.